Bulgaristan'a gidelim mi?
Gidelim. <laughs>
Evet. Nereye geldik Hamza?
Arkadaşlar şu an otogardayız.
Flixbus'ça.
Sesim travestice çıkıyor.
<laughs>
Arkadaşlar Ezgi o juicy fat esiyle götüyle koltuğu kırdı.
Koltuk.
Dakika bir gol bir.
Koltuğu kırdık abi. Tok diye arkaya git.
Arkadaşlar ben kadınım. Cidden sesim çıkmıyor. Ya dağ başında. Kayış Dağı'nın başında.
Şey var. Ne bileyim. Yani tıp okur adam tıp okulu gider. Bizim orada medikal falan var.
Tamam.
Ama bir Hacettepe değil kardeşim.
Günümüzü bildirelim.
Arkadaşlar verdiği taşak hissediyorum.
<laughs> Ve sürekli adamın bizi shame'lemesi.
Geçti.
Bu adam bize taktı.
Gerçekten.
Arkadaşlar, Sofia.
Biz geldik.
Bakın Kiril alfabesi görüyorsunuz.
Yalan değildi.
Yalan değil, buradayız. Ve hava da çok güzel bu arada. Bakalım neler olacak.
Göz ay çok
Arkadaşlar Kanal İstanbul projesine buradan var. <laughs>
çok soğuk.
Arkadaşlar burası çok güzel.
Cidden var.
Hava burada çok güneşli ve çok güzel.
Kahvaltı
Türkiye'den çıkmak çok güzel.
sofrada bile olsak.
Sofya bile çok güzel.
İnanılmaz farklı her yerden. Tam bir burası şey Beyoğlu Şişhane vibe'ı.
Evet. Oo, onu iyi dedin arkadaşım.
Tam. Tam.
A1 Rusça yetiyor bu arada arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten Republika gördünüz mü? Okunuyor.
Sofya. Arkadaşlar kiliseye geldik.
Biz şu an bir katedral bir şeydeyiz. Allah'ı çizmişler, yemin ediyorum ki bak yukarıda.
Keşke gösterebilsek.
Göstereceğim, bekle. İnanmıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Hamza ne düşün? Tamı tamına 6 saattir geziyoruz ve Hamza bil bakalım nereye geldi.
Evet. Yorum. Bugün Azerbaycan diyecektim. Bugün tam Starbucks'ı denemeye geldik arkadaşlar.
Ama bakın çok güzel. Cheers. Hamza. Pete, what's happening?
What's happening?
Someone's getting married. What's happening? Kapıya Besin TC kimlik numarası gibi bir şey koymuşlar.
Tüm hostellerde öyle. Tüm Airbnb'lerde böyle.
Abi yaz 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 yaz.
Allah belasını versin.
<laughs>
İnternet alsaydık yemin ederim.
Arkadaşlar.
Otel bok gibi çıktı. Bak sesim yine gitti.
<laughs> Çok iyi ama gerçekten yani bu fiyat performans diyebiliriz. Çok kötü.
Ablalar dress uplandı ve dinner'a gidiliyor. Birbirimizin nasibini kapatırken biz değil.
<laughs> Olabildiğince herkes homo davransın. Rica edeceğim. Rica edeceğim.
Peki.
Hamza nasıl çıktık anlat.
Bak dur, biz şimdi Esenler Otogar'dan başladık yürümeye abla. Edirne'ye kadar yürüdük yürüdük. Sonra sınıra gelince de artık götümüzü açtık. Otostop çektik. Yeşil pasaport olması bize bir priority'ydi zaten. Öyle geldik abla. Bak canım, nesini anlamadığını. Önümde Kiril alfabesiyle yazılmış menü var. Etraf Kiril alfabesi dolu.
Arkadaşlar, Hamza çok kötü. Hamza çok kötü. Bu kadın tek başına. Bu gece bu kadın tek başına. Ölürüm Hamza.
Vermeden geleceğim.
Arkadaşlar, metroya geldim. Kimse yok. Gerçekten. Kimse yok, bilmiyorum. Ay, mantıklı bir şey mi yapıyorum acaba <laughs> bilmiyorum ama. Bakalım, umarım eğleneceğim. Güzel geçecek inşallah diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Arkadaşlar, yani bir şey diyeceğim. Ayıp olacak. Bu kadın ne yapıyor? Hani bu kadın ne yapıyor? Arkadaşlar, Sovyetler'de tek başıma kaldım resmen. Şu ortama bakar mısınız? Backrooms. Yani bu kadın bu hayatı yaşıyor gerçekten. Bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Ot gibi yaşamıyorum. Bakın arkadaşlar. Aa, bakar mısın? Çok iyi.
No.
Arkadaşlar, bir sürü insanla tanıştım.
I can be from anywhere tonight.
Say it.
I can be
Teşekkürler.
Kardeş.
Ah, Garda, Garda.
Kardeş.
Ah, Gardaş. Oh, Gardaş. Okay, Gardaş in Bulgarian.
Kardeş.
Oh, I love this song.
Gardaş.
Arkadaşlar, birinin bekarlığa vedasına davet edildim. Ve aşırı arkadaş canlıları. Çok iyi. Aa! Bakın çok iyi. Burası tuvalet. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Şaka mı? Bu ne ya? Abi müzikler çok iyi. Aa, çok iyi, müzikler çok iyi.
Too sexy for this check, too sexy for your game.
Arkadaşlar çok iyiydi. Gerçekten. Şimdi şeyde yürüyorum. Ne bu zıkkım bir yol. Allah'ın cezası bir yol. Neyse yürüyeceğiz. Tramvayların şeyini bulamadım. Hamza da bana garibim ziraat kartını vermişti. Neyse aşırı tatlı insanlardı. Ama hepsi 32 yaşındaymış falan. Ben ki 19 yaşındayım. Ne falan diyorlar böyle. Benim tabii şey gibi emekli gibi gözüktüğümün farkında değiller. Neyse arkadaşlar işte. Bana numaralarını falan verdiler. Gidince yaz, gidince yaz falan diye. Kardeş dedim, kardeş. Öyle. So I'm just walking. Bu arada şey, bu Bachelorette partimizde ben ve dostlarım. <laughs> 32 yaşında dostlarıma ben. Kadın şey falan işte gidince yaz falan dedi. Sonra şey dedi, internetim var ama değil mi dedim. Abla dedim. <laughs> Ben çok sorun. Hani diyemedim ki ben çok sorumsuz bir insanım. Dersten çıktım buraya geldim hani. Kafam estiğini yapıyorum diyemedim. Ya dedim ben sana dedim otele gidince yazacağım. Şimdi de 25 dakikalık yolu yürüyorum. Hani aslında toplu taşıma varmış ama ayıp olmasın diye onların yanında eşlik ettim. Otobüsün yerini de kaçırdım. Ama şey değil yani çok yürünülesi bir yer. Aşırı da güvenli yani. Her yer boş amık.
Guys, you know. Travesti sesim gitti. <laughs> İyileştim artık.
Ben de dün gece ölmeden tek başıma klaba gitmeyi manageladım.
Menajda.
Bakın çok güzel bir Sofya sabahı. Artık buralar hep bizim evimiz yani.
Yaşıyorum.
Ben buraları yürü yürü yürü. Gerçekten burası çok güzel bu arada. Haftaya bir daha geliriz.
Arkadaşlar dünyanın yolunu yürüyüp yemek yemeye geldik ve kapalı.
Allah belanızı vermesin.
Pazar günleri kapalı yazıyor.
Otobandan yürüdük lan.
Evet. Uf. Arkadaşlar şu an biz buranın BKM'si gibi bir yere geldik.
Biz burayı saray zannettik abi.
Kadına sorduk. Abla hani burası mı? Bir şey var mı? Yok yok dedi.
Kadın böyle ne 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 ne. Abi bir dur bir şey okuyacağım, bir şey söyle.
Yani konuşacağız herhalde. Orospu evladı.
<laughs> Bir de az önce diyorum ki abla diyorum do you speak English diyorum.
Neyse.
No. Yaptı.
Tramvay şurada.
Ben dedim Rusça sordum. Böyle yaptı. Hani nereden bileyim diyor.
Ha.
Bana bir şey gibi.
Gerçekten vatanımla vatanım yemin ediyorum. Dünyanın en iyi yerinde yaşıyormuşuz.
Sofya hakkında çok love and hate şeylerimiz var.
Yani konuşulacak bunlar hepsi. Arkadaşlar Mükremin delirdi.
Verdiğim her levanın sonu. Bunun içindeki meyve yiyorum. The woman I am.
İyi de İvan Vazov'un oraya gelmiş. Arkadaşlar şimdi biz bir müzeye daha geldik. Neydi? Art and Museum. Benim ilk kullandığım telefon var.
Geçen sene kırdığı telefon arkadaşlar müzelik olmuş gerçekten. Gitmek üzereyiz. Hamza yeni babasına haber veriyor.
<laughs> Ezgi ile Bulgaristan'a geldik. Efendim? Türkiye'de değilim. Türkiye'de değilim.
Evet değilim. Ya Ezgi ile biz geçen gün dersteyken Sofya